Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan spor hocasıyla bir kahve aldı. Kahve masası yaptılar arkadaşlar. İşte Afra Saraçoğlu'nun spor hocasıyla keyifli anlarını size için aktarıyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu hayranlarını ise kanalımı bekliyorum. Güzel paylaşımlarımız olacak sık sık arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz gelecek. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olabilecek arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek, paylaşımlarımız olacak. Arda arda güzel görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.